Günaydın. Yağmurlu bir İstanbul sabahından herkese selamlar. Hava biraz da soğuk. Haftaya icra edeceğimiz organizasyonun bu hafta da rotasını tamamlayalım dedik. Ve program dahilinde bugün ilk etkinlik rotasını çizmeye başlayacağız. Giyindik, hazırız ama tabii sürekli antrenmanını yapmadığımız için bu işlerin hep son dakika bir sorun çıkıyor. Yine çıktı. Go.
Hazırım.
Çok kötü hava be.
He?
Çok kötü hava.
Hayır.
Değil mi?
Yağmur yağmıyor.
Evet, dediğim gibi yağmurlu bir İstanbul gününde sürüşe çıktık. İlk önce Belgrad Ormanı üzerinden Göktürk'e gideceğiz. İlk önce bir etap geçeceğiz. Bu etap geçtikten sonra biraz hızlı bir etaptan Çingalara gitmeye çalışacağız. Tabii gidebilirsek. Gidebilirsek diyorum çünkü gerçekten gidebilirsek arkadaşlar. Çok kayıyor ve biraz kayıyor arkadaşlar. Yani yer çamur olduğu için biraz çıkmakta zorlandım açıkçası. Arkadaşlar burası tabanı yumuşak kum bir parkur. Bir hayli çamur aynı zamanda kum olmayan yerler motosikleti çok fazla yönlendiriyor. Gidonu ne kadar hareket ettiğini görebiliyor musun? Böyle biraz geniş açıdan çekeyim.
Bakayım biri düştü mü arkada? Cengo geliyor vallahi. Güzel. Daha düşen yok. Çamur olacağını düşündüm rampa. Evet, patlıcanından can. Biraz teşekkür. Tamam dur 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 stop et. Debriyajı bırak. Debriyajı bırak.
Güzel kurtardım. Ama burada ben ayakta duramıyorum.
Evet biraz arkadaşlar burası imkansız bir çıkışa dönüşmüş.
Bak gelme. Böyle çıkmaz mı motor?
Çıkma. Hayır döndüreceksin aşağıya. Öyle bir dünya yok.
Ben buradan daha çıkamam bak. Buraya kadar çıktım ha. Murat abi yaptı güzel. Böyle güzel ya ben.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Felaket çamur. Felaket çamur. Öyle böyle değil. Şimdi çıkacağım buraya. Evet. Sen çıkarsın. Sen çıkarsın. Oh, daldan da ucuz yırttık. Zemin yağan yağmurdan dolayı bir hayli çamur olmuş ve motosikleti yönlendirmekte bir hayli zorlanıyoruz. Burası aslında dik sayılmayacak bir yokuş ama zeminden dolayı zorlanıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Şimdi Yiğit başka bir çizgi deneyecek. Bakalım çıkabilecek mi?
Güzel be. Bu motosiklette Pirelli STR var. Cenk'in motorunda İşler Desert var. Desert. Desert. Star Rally var. İşler Rally var Cenk'in motorunda. Düşünüyorum. EF07 var. Yiğit'in motorunda. Ve Rally Star var. Kemal'in motorunda. Böyle bir kombinasyonla sürüyoruz. Evet, biraz huzurlu yollara geldik. Buralar rahat. Motorsporlarda böyle. Yer yer sürüş dinlenir. Yer yer zor etaplara sokulur. Buradan sağdan soldan. Arkadaşlar offroad önce hep böyle fren mesafesine iyi düşünmek gerekiyor. Arkada bir anda gelip size çarpacak olabilir.
Okey. Dur. Kaldır kendini. Çekil oradan. Oh. Al. Al.
Ayağa kaydı değil mi aşağıya? Bir mi diyorlar buna?
Ha ya. Çamur banyosuna düştüm.
Tamam gel ileriden girelim, tamam gel. Gel gel gel.
Harbiden enduro tarzı yollara girdik. Hiç gaz yok. Sadece motosikleti yönlendiriyorum. Ve mümkün oldukça kontrollü gitmeye çalışıyorum ki böyle bir şeyle karşılaştık. Şuradan bir geçelim.
O sulu yerde bayağı video çıkardı.
Çıkardı da. Gel aşağı dereye gideceğiz, dereye. Dereye gideceğiz. Dereye gideceğiz. Arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası biraz çamurlu ve kaygan olacak. Yani ne olacağıyla alakalı hiç yine bir fikrim yok.
Gel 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 gel. Bırak. Ne oldu Cengo?
Bırak bırak bırak.
Hadi gidelim.
Buyurun saygılar.
Hemen meraklar geldi.
Saygılar.
Nasılsınız desene. He? Nasılsınız desene. Oğlum hayranlarınla konuş. Arada sırada. Hiçbir şey yok. Böyle buradan tık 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 tık. Başkanım bari video çekelim.
Ormana giriyoruz, daha ormana daha.
Olmadı suya giriyoruz. Bunlar daha ölmedi. <laughs> Bunlar daha canlı.
Yiğit nasıl gidiyor?
Gayet keyifli, soğuk ama üşütmüyor. Biraz ıslak. Yukarıdan yeterince ıslanmadığımız için derelerden de geçtik. Çamurlarımızı temizledik. Kum denedik, orman denedik, kütük denedik. Dere denedik. Bakalım başımıza artık ne gelirse bundan sonra. <laughs> Elle gelen düğün bayramı.
Buyurun.
Biraz makul konuş pezevenk.
Zor ama keyifli.
Makulüm bu mu?
Zorlanıyorsun ama durunca ne güzeldi diyorsun abi, öyle bir şey.
Makul konuş. Tırsın yerler oldu mu?
Oluyor. Ama işin sonunda çok zevkliydi.
Öğretici mi?
Evet.
Güzel. En çok nerede zorlandın?
Zorlanmayacağım. O rampayı çıktık ya iki tane.
Hayır, zemin olarak.
Orada gene.
Çamur.
Orada ayakta duramıyordum ha.
Görecek yerim yok.
Ayakta mı duramıyorum?
Ayakta duramıyordum orada.
Korkuyorum ben ya.
<laughs> Yok ya, yayan olarak da duramıyordum ben, bırak.
Duruyorum ben ya.
<laughs> Çıktım ama. Galiba motorda var abi.
Nasıl gidiyor gün?
Evet, motorda var.
Abi her şey yolunda. Çok güzel. Sayende doğayla birleştik.
Benim bütün motorlarda var.
Seni biraz çamur ettim yanılmıyorsam.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok çok severim seni. <laughs>
Motosikletine biraz karakter yüklemesi yaptım.
Motorum renk değiştirdi.
Ah, very good.
So far. Yeah. Very hard.
Ah, very good. No, no, very good, very good.
Ah, no suffering at all.
Very nice, yes. No.
You have to.
You are riding a special bike, of course it's easy.
We have this fruit on the back of you. For you, it was so easy.
With my motorbike it was really easy. <laughs>
He is helper.
Yeah.
Helper, helper is smiling.
Helping very much. <laughs>
He didn't even sweat.
Today easy, ha?
For me, yes.
Today.
He was like, come on guys, go up, go down. I'm waiting for you, enough. Thank you very much. <laughs>
Bu videoyu senle bitireceğim.
Tamam. Bittim zaten bak.